Tolgahan abi hoş geldin.
Oğlum ben şu aracı şey yaptım. <laughs> Hayırdır?
Şekerler.
Bir şey söylüyordu adam.
Haluk geldi de aynasız Haluk.
Evet.
Nasılsın abi? Vallahi sağ ol, seni sormalı.
Ayağınızın.
Eyvallah.
İyi akşamlar Tolgahan Bey.
Yakalandın abi.
İyi akşamlar.
Ayağınızın tozuyla gördük sizi. Dün gece galadan sonra.
Eyvallah, teşekkür ederim. Aynen.
Güzel bir iftar.
Aha, çok şükür.
Neler söyleyeceksiniz?
Vallahi iftarı açmak için can çekişiyorum şu an. <laughs>
Dün de galanız vardı. Nasıl geçti?
Evet.
Filmi ilk izleyenler.
Galadan beri de uykusuzum. Bayağı yorgunum da. Beni biraz şey görün. Aha.
Tabii ki, tabii ki.
Her haliyle mazur.
Neydi soru?
Sorum, filme ilk tepkiler nasıl geldi? İlk izleyenler. Çok, çok pardon, çok pardon.
Transit Bu işi biraz zor yaparız.
Abi buraya ya. Aynen.
Ben size
Tamam, gelin.
Buyurun abi, devam.
Şimdi gelin.
<laughs>
Filme ilk tepkiler ne oldu? Salonda seyirciyle ve arkadaşlarınızla birlikte misafirler.
Çok güzel yani çok çok beğenildi. Çok eğlenceli bir film. Güzel geçti. Gala çok güzel oldu. Beklediğimiz gibi. İlgi çekici de bir gala oldu. Film de beğenildi. Şimdi artık gişede yolu açık olsun.
İnşallah diyelim, hayırlı olsun. Siz nasıl güldün? Nasıl bir film oldu peki bir izleyici olarak?
Vallahi bir şey söyleyeyim mi? Gülmekten çenemiz ağrıdı. Muazzam bir filmdi. İki rolde oynamış. Ben artık bundan sonra Tolgahan abi aynasız Haluk abi diyeceğim.
Evet.
<laughs> Yalnız filmde hep lahmacun yiyordu. Şimdi döner yedireceğiz.
Evet, döner. İkinci filmde
<laughs> Şimdi de döner yedireceğiz ona.
dönerle kilo aldıracağız.
Peki, hayırlı
Aynen öyle.
<laughs> Teşekkür ederim.
olsun diyelim o zaman. Çok
Allah razı olsun. Sağ olun.
Sağ olun.
teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
Abi galaya kadar da bir mahkeme süreci de olduğu konuşuldu hani. Telifle ilgili vesaire. Onlar aşıldı galiba.
Yok, bir sıkıntı olmadı. Onların hepsi aşılıyor. He? Yani mahkeme sürecini avukatlar takip ediyor. Doğru şeyleri onlar söylüyor. Ben yanlış bir şey söylemiyorum.
Peki,
Tamam, teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
teşekkür ediyoruz.
Beraber.
Bekledim senden.
Ben şey lan bilerek bir sormuyor acaba.
Abi.